Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika lezzetiyle nefis bir mumbar tarifi hazırladım. Bu tariften sonra eminim sizler de evinizde kolaylıkla yapacaksınız. Hiç zaman kaybetmeden hemen bu güzel tarifin yapılış aşamalarına geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifimiz için iki kilo süt danası mumbarı kullanacağız. Mumbarı sakatatçılardan temizlenmiş olarak temin edebilirsiniz. Tabi eve getirdikten sonra temizliğinden tamamen emin olmak için tekrardan temizliyoruz. Gördüğünüz gibi mumbar tertemiz, pırıl pırıl. Güzelce temizledikten sonra en az beş altı kez yıkıyoruz. Tamamen suyunun duru olmasını sağlıyoruz. Mumbarın temizliğinden tamamen emin olduktan sonra iç malzemesini hazırlıyoruz. Bunun için yarım demet maydanoz kullanıyorum. Ayıkladım, güzelce yıkadım. Şimdi ince ince doğramaya başlıyorum. Her zaman olduğu gibi tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tarifim için beş su bardağı pirinç kullanıyorum. Pirinci üç dört kez güzelce yıkayarak nişastasından arındırdım. iki çay kaşığı tuz, iki çay kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biberi ekliyorum. Baharat miktarını tamamen damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı acı biber salçasını içerisine ekliyorum. İsterseniz sadece domates veya sadece biber salçası da kullanabilirsiniz. Şimdi ince ince doğrayıp hazırladığımız maydanozları ekliyoruz. Daha sonra tarifimiz için bir baş sarımsağı soyduk ve içerisine rendeliyoruz. Sarımsak mumbarımızın olmazsa olmazı, bolca kullanıyoruz. Böylece lezzetine lezzet katıyoruz. Tüm malzemeleri kaseye aldıktan sonra karıştırmaya başlıyorum. Malzemeleri karıştırırken diğer bir yandan da yavaş yavaş yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve homojen bir karışım olana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Mumbarımızın iç malzemesi artık hazır. Hemen doldurmaya başlıyoruz.
Mumbarı doldurma işlemi oldukça basit. Şimdi sizlere ne kadar kolay olduğunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi uç kısmı açık. Parmağımın ucuyla içeri doğru ittiriyorum. Böylelikle iç malzemesini doldurarak mumbarın içinin dışına çıkmasını sağlıyoruz. Az miktarda iç malzemesinden koyarak parmağımla ittiriyorum. Ve tüm mumbar bu şekilde bitene kadar devam ediyoruz. Mumbarı doldururken dikkat etmeniz gereken birkaç tane detay var. Hemen onlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak iç malzemesini çok fazla koymamanız gerekiyor. Aksi halde pişme esnasında pirinçler pişmez ve diri kalır. Daha sonra iç malzemesini koyduktan sonra elimizle iyice ittirmemiz gerekiyor. Mumbarı tamamen sıkı sıkıya doldurmamak gerekiyor. Aksi halde pişme esnasında içerisi kuru kalır ve patlamalar olabilir. Bu belirttiğim detaylara dikkat edildiği sürece eminim sizler de çok kolay bir şekilde mumbarınızı hazırlayacaksınız. Mumbarı üstten doldururken alt kısmı gördüğünüz gibi oldukça büyüdü ve aşağı doğru inmeye devam ediyor. Bu arada şunu da hatırlatmış olayım. Ben bu tarifimde kıyma kullanmadım ama dilerseniz sizler kıyma kullanarak da mumbarınızı doldurabilirsiniz. Kıymalı ve kıymasız her ikisi de gerçekten çok nefis oluyor. Mumbarımız şu an oldukça uzun ama piştikten sonra kısalacak. Ve mumbarı tamamen doldurdum. İçinin dışına çıkmasını sağladım. Ben videoda sizlere gösterme amaçlı bu şekilde elime alarak gösteriyorum. Yalnız mumbarın dış kısmı temiz değil. O yüzden kenara alıyoruz ve elimi tekrardan yıkayarak mumbarı doldurmaya devam ediyorum. Tüm mumbarları doldurarak hazırladım. Şimdi uç kısımlarını bağlayacağız ve güzelce tuzla ovarak temizleyeceğiz. İç malzemesinin çıkmaması için bu şekilde iple bağlıyoruz. Tamamen düğüm yapıyoruz ki içerisindeki malzeme çıkmasın. Diğer ucunu da aynı şekilde bağlayarak hazırlıyorum. Tarifin tüm detaylarını elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalışıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Gördüğüm an yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım.
Tüm mumbarların uçlarını güzelce bağladım. Ve şimdi mumbarımızı temizleme zamanı. Üzerine iki yemek kaşığı dolusu kaya tuzu ekliyorum. Daha sonra güzelce çitilemeye başlıyoruz. Bu yaptığımız işlem sayesinde mumbarın dışının tamamen temizlenmesini sağlıyoruz. Yaklaşık üç dört dakika boyunca güzelce temizliyorum. En son suyla yaklaşık bir dört beş kez yıkayacağız. Suyun tamamen berrak olmasını sağlayacağız. Mumbarlarımı güzelce yıkadım ve tertemiz yaptım. Şimdi bağladığımız ipleri çıkartıyoruz. Tamamının ipini çıkardıktan sonra yarısını düdüklü tencereye alıyorum. Düdüklüm çok büyük olmadığı için mumbarları iki seferde pişireceğim. Yarısını tencereye aldıktan sonra üzerine yaklaşık üç su bardağı kadar su ekliyorum ve kapağını kapatıyorum. Kaynayana kadar yüksek ateşte kaynatacağım. Kaynadıktan sonra tencerenin altını kısarak on beş dakika pişireceğim. Diğer kalan yarısını da aynı şekilde düdüklüde on beş dakika pişireceğim. Daha sonra tamamını tencereye alarak pişirmeye devam edeceğiz ve böylelikle daha lezzetli olmasını sağlayacağız. Ayrı bir tencereye yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağını alıyorum. Sıvı yağı tencereye aldıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Daha sonra salçamızı kavurmaya başlıyoruz. Salça kavrulduktan sonra içerisine haşladığımız mumbarların tamamını alıyoruz. Mumbarın içerisindeki suyu da içerisine aktarıyoruz. Mumbarları tencereye aldıktan sonra içerisine beş litre kaynar su ekliyorum. Daha sonra yaklaşık bir saat boyunca mumbarımızı pişmeye bırakıyoruz. Daha kolay pişmesi için mumbarlarımızı düdüklüde on beş dakika pişirdik. Sonrasında tencereye alarak daha uzun süre pişiriyoruz ve böylelikle daha lezzetli olmasını sağlıyoruz.
Mumbarlar kaynarken içerisine küçük küçük doğradığım üç diş sarımsağı ekliyorum. Daha sonra içerisine bir yemek kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Tabi sizler tuz miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum ve mumbarı pişmeye bırakıyorum. Arada bir kapağını açarak mumbarlarımızı karıştırıyoruz. Mumbarın kokusu gerçekten çok güzel. Görüntüsünden de ne kadar lezzetli olduğunu anlayabilirsiniz. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı dolusu kuru nane ekliyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra tekrar kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi toplamda bir saatte mumbarım pişti. Pişip pişmediğini tadına bakarak kontrol edebilirsiniz. Ben süt danası kullandığım için bir saatte pişti. Yalnız kuzu kullanırsanız daha kısa sürede pişecektir. Mumbarlar suyu gayet güzel çekti ve lokum kıvamına geldi. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Hemen servis tabağına alarak sizler için sunuma hazırlıyorum. Harika görüntüsü ve lezzetiyle mumbarımız artık servise hazır. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tabağa bu şekilde tane tane koyduktan sonra ayrı bir kaseye de suyundan koyuyorum. Suyu da gerçekten çok lezzetli. Hem suyuna hem de mumbara bolca limon sıkarak servis edebilirsiniz. Mumbarın olmazsa olmazı kimyon. İlk olarak üzerine bir miktar kimyon serpiyorum. Daha sonra üzerine limon sıkarak sizlere bir de iç dokusunu yakından göstermek istiyorum.
Gerçekten benim çok sevdiğim ve tadına doyamadığım bir lezzet. İnşallah sizler de bu tarifi denediğinizde çok beğeneceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi içerisi gayet güzel pişti. Pirinçlerde ne bir lapalık ne de bir kuruluk yok. Sizlere de tavsiyem bu güzel tarifimi en kısa zamanda denemeniz. İnşallah sizler de beğeneceksiniz. Hazırladığımız mumbar dolmasını iki farklı türde servis edebilirsiniz. İlk olarak bu şekilde tanelerini ayırarak ayrı bir kaseye suyundan koyabilirsiniz. İsterseniz şimdi göstereceğim gibi tabağa hem suyundan hem de mumbar dolmasından koyarak o şekilde de servis edebilirsiniz. Mumbarların içerisinde iç yağ olduğu için gerçekten çok daha lezzetli oluyor. Tarifimin tüm detaylarını sizlerle paylaştım. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bir tarifimizin sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.